Değerli dostlar, önceki videomuzda tam İslam ümmetinin düştüğü yanlışlardan ve deccaller konusuna değinmiştik. Şimdi bu videoda da kaldığımız yerden devam edelim. Allah'la kul arasına giren yalancılar takipçilerinden, bir başka deyişle kullarından mutlak itaat isterler. İtaatın yalnızca Allah'a olduğunu görmezden gelerek ikinci plana iterler. Kendilerine itaatın Allah'a itaat olduğunu iddia ederler. Rabbimiz Nisa elli dokuzda, Maide doksan ikide itaatın Allah'a ve peygambere olduğunu, yalnızca itaatın Allah'a ve peygambere yapılması gerektiğini haber vermekte. Başka söze gerek var mı? Yine de şu bağlantıyı zikretmekte fayda var. Nedir o? Ra'ina. Bu anlattığımız durum sakın ra'ina demeyin ayetinin yasak farzının ledün deşifresidir, tefsiridir. Çünkü Kur'an ve sünnetin hilafına başka bir iradenin, fikrin denetimine girmek gönüllü köleliktir. İşte tas tamamda ra'ina budur. Tekrar etmekte ve vurgulamakta fayda var. Ekonomik, siyasi, bilimsel, sosyolojik sapık fikirler ra'inacının dini olur. O fikirleri çıkaran zatlar da tanrısı putu olur. Onu tabii ki de az önce söylemeye çalıştığımız gibi o sapık yolun kölesi yapar. Ve de tevbe etmedikçe dünya ve ahirette selamete çıkamaz. Çünkü din Allah'a mahsus kılınmamıştır. İşte yetmiş iki bozuk fırka da budur. Süfyanilik ve de Süfyanizm budur. Ebu Süfyan'ın ismi bu müşrikleşmiş, aslında dinden çıkmış. yetmiş iki takımlı ligin sıfat ismi olmuştur. Mehdi Aleyhisselam'a süfyanileşmiş, dini Allah'a ait olmaktan çıkarmış, sapmış Müslümanlar karşı gelecektir. Zariyat kırk dokuzuncu ayette biz her şeyi çift çift yarattık hükmü gereğince zerreden küreye, canlıdan cansıza ne varsa çiftiyle ve zıttıyla yaratılmıştır. Bu evrensel bir yasadır. Burası yanlış da anlaşılmasın. Rabbimizin koyduğu bir yasadır bu. Bu ayetin tecellisi yani yansıması, tasarrufu gereğince deccaller de iki çeşittir. Birincisi insan deccaller ki az önce bahsetmiştik. İkincisi insan cin karışımı hilkat garibesi sol gözü kör olan deccal.
Bu tek bir tanedir. Bu lain şeytanın, iblisin sağ kolu gibi iş başındadır. Şimdilik şeytanın, şeytan evreninin teğeti olan evrende tutsaktır. Kozmik şartlar oluştuğunda serbest bırakılacaktır. Bunun en büyük işareti güneşin batıdan doğmasıdır. Güneşin batıdan doğması olayı ütopik bir hikaye değildir. Haktır ve gerçektir. Bilimin konusudur. İleride bu olayın nasıl olduğu ve de ilgili ayet ve hadislerin deşifresi seri videolarımızda işleyeceğiz inşallah. Ayrıca insan deccalleri de iki çeşittir. Biri Müslüman, elbiseli, görünümlü. Diğeri de Yahudi, Hristiyan deccaller. Dokuzlu çete ayetini tefsir edeceğimiz videolarda bu konuyu daha detaylı işleyeceğiz inşallah. Zaten bu fitne çıkaran dokuzlu çete olup çete hep karşımıza çıkacak. Efendimiz'e büyük deccal sorulmuştur. O da şöyle cevap vermiştir. Deccal'ın annesi şeytan, cin, bir başka rivayette şişko bir cin kadını, babası insan. Ya hayret değil mi? Demek ki Deccal hibritmiş. Aynı zamanda hilkat garibesi ve de olağanüstü psişik yetenekleri olan evrenler arası sihirbaz. Efendimiz bu durumu Deccal'ın binitinin hızı at ile eşek arasında şeklinde olacağı haberiyle ince bir ipucu olarak haber vermekte. Yani Deccal'ın katır hızında ve de katır gibi kısır, hibrit bir ırk olarak türünün tek örneği olduğunu işaretle haber vermekte bize. Doğuştan aklı olmayan ya da daha sonra aklını kaybedenin bilindiği gibi ceza ehliyeti yoktur. Bir başka deyişle din, inanç sorumluluğu yoktur. Akıllı olup da aklını kullanmayanlar cahillerden olurlar. Cahillerin en belirgin özelliği duygularına göre hareket ederler. Yani akıllarını nefislerinin ve şeytanın, şeytanlaşmış insanların denetimine verirler. Bu durum onları cehenneme ebedi kayıtlı kılar. Ta ki iman edip tövbe etmedikçe. Çünkü bu tipler hakkı, doğruyu kamil manada asla kabul etmezler. Kafirler, müşrikler güya mantık yürüterek ama şeytanca. Allah kelamının tamamını veya bir kısmını kabul etmezler. Bir diğer cahil grup da münafıklardır. Ayrı bir kategoriyi oluştururlar. En tehlikeli cahiller bunlardır. Allah kelamını eğip bükerler. Yağşu yani arkaya atma, önemsememe yaparlar.
Yanlış anlamlar verirler. Sinsice Allah kelamına ilave yaparlar. Dini geçim kaynağı yaparlar. Din yerler. Din ile aldatırlar. Özetle gerçekleri saklayıp saptırarak çirkin bir tacirlik yaparlar. En çok zararı bu tipler verir İslam'a. İslam düşmanlarının ve şeytanın misyoneridirler. Düşmanımız şeytanın sağdan yanaşma, tuzak kurmadaki zahiri elçileridir. Sen af yolunu tut, iyiliği emret, bilgisizlerden, cahillerden yüz çevir. Araf yüz dokuzdan dokuzuncu ayet bize bu durumu bu tür cahillerden yüz çevirmemiz konusunda uyarmakta. Başka söze gerek var mı? Allah Kur'an-ı Kerim'de bize kırk dokuz kere aklımızı kullanmamızı bize emretmekte. Bütün bu ayetlerin yükleminde. Özeti de Yunus suresi yüzüncü ayettir. Aklını kullanmayanların karşılaşacakları durumu, muameleyi haber vermekte ayeti kerime bize. Allah aklını kullanmayanların üzerine pislik yağdırır. Ve Vaka yetmiş beş ayetteki güzel ifadeyle bitirelim. Başka söze gerek var mı? Başka söze gerek yok. Selam olsun tüm peygamberlere. Selam olsun salihlere. Selam olsun Allah'ın rızasını kazanarak cennetini hak edenlere.